Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Arkadaşlar bugün bakan açıklama yaptı. Aile destek paraları hesaplara aktardık ve yatırdık diye. Fakat biz vatandaşlar olarak şu an paraları net alamıyoruz. Peki bu problem nedir? Nasıl çözülecek? Bütün detaylarıyla bu videomuzda anlatacağız sizlere. Öncelikle şunu ileteyim. Biz WhatsApp'ta güzel bir aile olduk. Orada birlik olduk arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına izle faydalan WhatsApp kanalını ekleyeceğim. Asla ücret yok. Ücretsiz çok güzel içerikleri ilk orada paylaşıyoruz ve birlik olduk orada. Sizleri de WhatsApp kanalıma bekliyorum. Direkt kanalı görüntüle deyip takip et dediğinizde WhatsApp kanalımızı takip edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi gelelim konuya. Herkes PTT kurum üzerinden ödemeleri sorgulama yapsın. Bakanlık aktardığını iletiyor ama yine PTT günlere bölmüş. Herkesin farklı farklı. Kimine 13 diyor, kimi 14. Çünkü bu yoğunluktan kaynaklı. Fakat bakanlık bunu bilmiyor. Biz her ay aile desteğin çilesini çekiyoruz. Aktarım yapıyoruz, paramız gitmiyor ya da 5 gün kalıyor. Sonra gidip PTT dilekçe vermek durumunda kalıyoruz. Onun için herkes dikkat etsin. Sizin de ödemeniz bugün yattı ve çektiyseniz yorumlara yazarsanız seviniriz. Çekemeyenler hangi gün yazıyorsa yorumlara yazarsa seviniriz. Birlik olma vakti. Yorumlara aile destek zam yapılsın diye hashtag yapabilirsiniz. Bunu ben WhatsApp kanalımda da özellikle konuştum. İlla bizim videomuzun altına değil hashtag kullanmanız yeterlidir. Bizleri WhatsApp kanalında takip etmeyi unutmayın. Yeni güzel bilgilerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.